Kayıt başladı. Başladı. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte god human nasıl alınır göstereceğim. God human'ı almak için 5 milyon para, 5000 fragment artı yetmedi materyaller gerekiyor. Materyalleri oyuna girdiğimde göstereceğim. Ben almadığım için gereksinimleri gözükmüyor. Gereksinimleri gözükmeyecek. Ama sizde gözükecek. Second Sea'deymiş. En son. Girdim. Buraya geldim. Tamam, neyse hemen gidelim. Demeye çalmıyor. Hızlı olmam gerekiyor çünkü olmuş artık kalmış. Aman neyse, yetiştiririm herhalde. Geliyoruz. Üçüncü Sea'ye geldiniz. Üçüncü Sea'ye geçmeniz gerekiyor god human'ı almak için. Sonra ise üçüncü Sea'ye geliyorsunuz. Aha da geldik. Hemen ben ışınlanayım. Turtle adasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve portalları açmak için Lipindare'yi yenmeniz gerekiyor. Onu bir videoda gösteririm. Şimdi buraya giriyorsunuz. Girdiniz. Hemen koşuyorsunuz buradan düz. Düz koşuyorsunuz.
Böyle. Sonra böyle bir büyük basamaklar giriyorsunuz. Onlar çıkıyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz. Böyle bir yer olması gerekiyor. Böyle koşuyorsunuz. Geldiniz. Aha da bu büyük ağaç. Şu buranın arkasının büyük ağacı. Büyük ağaç. Şu ağaçlar değil yani arkadaşlar. Bu ağaç. Buradan gidiyorsunuz. Bir dakika. Bir kapı olacak da. Şu an görünmüyor. O yüzden ben size ışıklı göstermek için fulleyeceğim. Gördüğünüz gibi buraya geldiğiniz gibi arkasına geçiyorsunuz. Burada değil. Burada bir tane kapı olacak da ben ya doğru tarafa geldim. Burada olmalı. Ya arkadaşlar ben bulamadım. O yüzden ben bir bakıp geleyim. O burada mı olması gerekiyor? Aha burası değil. Ben bulamadım. Aha da bu. Arkadaşlar biraz zormuş ama çok görünmüyor. Bu yaprağın üzerinden çıkıyorsunuz. Çünkü göz benim gözümde zarar görebilir. Aha da buradan neredeyim? Buradan düz böyle bir yol bulursanız aşağı atlayın. Aha da buradaki adamla 5 milyon fragment artı ben kullandığım için gereksinimleri yazmıyor. Şimdi gereksinimlerini ne olduğunu göstereceğim. Burada alınmıyor doğru ya. 5 milyon 5 milyon para, 5 milyon fragmentı topladıktan sonra bitmiyor. Ki ne yapmanız gerekiyor olduğunu göstereyim. Şimdi buradan girdiğinizde aha da bunu 400 mastery, bunu 400 mastery, bunu 400 mastery, bunu 400 mastery, bunu 400 mastery. Yani God human hariç bütün stilere 400 yapmanız gerekiyor. Artı burada bir tane daha stil var. Size göstermem gerek, göstereyim.
Şimdi denizdeki kaleye geldiyseniz, aha da burada. Buranın arkasına gidiyorsunuz. Koşa koşa. Aha da, ay pardon. Böyle geldiniz, şu kale olan yere gidiyoruz. Böyle uça uça gidelim. Oraya gidelim şimdi. Ama almak için 2,5 milyon para, 5000 fragment. 2,5 yok, 3 milyondu. 3 milyon para ve 5000 fragment gerekiyor almanız için ya da 2,5 milyon da olabilir. Yani büyük ihtimalle 3 milyondu. Ben aldığımda öyleydi. Ben öyle hatırlıyorum. 2,5 milyon da olabilir, 3 milyon para da olabilir. Ama almadan önce bir görev verecek size. O görev dediğim yani bir şey isteyecek sizden. God human'ı da almak o kadar kolay değil yani. 385 yaptım. Güzel yani. Stillerin hepsinden daha güzel. Herkese göre öyledir bence. Olsun. Hemen geldik. Olsun değil. Neyse. Hemen geldik arkadaşlar. Buradan koşuyorsunuz. Yukarıya çıktınız. Evet. Buradan geliyorsunuz. Bu set point'in arkası duvarın olan yerden düz koşuyorsunuz. Sonra böyle gidiyorsunuz. Sonra ise şuraya çıkmanız gerekiyor. Ben çıkayım hemen. Burada böyle. Bir dakika, çıkalım. Aha da bu zincirden çıkmaya başlıyorsunuz. Bu zincirden. Evet, bu zincirden çıktıktan sonra biraz sonra burada stil var. İlk sizden konuştuğunuzda size vermeyecek. Diyecek ki Fire Essence diye bir şey çıkar. Fire Essence nereden çıkıyor? Fire Essence buradaki İskeletlerin oradan, iskeletleri oradan buraya gidiyorsunuz. Bu kapıdan geçiyorsunuz. Hemen buradaki de şey, burada Dead King diye birisi var. Buradan Rare item'i düşürmeniz gerekiyor. Rare item'de Fire Essence diye bir şey. Eğer çıkarsa yukarıda yazar Fire Essence Rare item'inizi düşürdüğünüzde. Ben bir tane bonus katayım da bir tane açayım arkadaşlar. Evet, çıkardım şimdi. Çünkü soul gitar almak için neyse, onu boş verin siz, ben bir tane açayım sizin için. Açtım mesela, böyle rastgele şeyler böyle XP verdi mesela. Ben bunu kullanmayacağım. Tabii ki de hemen gidip şuradan koşa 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 yine aynı yere gitmeniz gerekiyor. Çıkardıysanız, ölürseniz bu item gider. Yani ölmeyin. Şimdi ilk önce arkadaşlar böyle gidiyorsunuz tabii ki de. Yine aynı yere geleceksiniz. Hemen geldiniz mi? Buradan çıkıyorsunuz. Bu zincirden tekrar, ay neyse, çıkamadım ya. Çıkıyorsunuz. Böyle iyi yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Yine buraya geldiniz mi? Buna veriyorsunuz. Şu aşağı. Hı, tamam. Buna veriyorsunuz. Diyor ki 2,5 milyon paraya, 2,5 milyon paraya da 3 milyon paraya. Diyor ki 5000 fragment, 2,5 milyon ya da 3 milyon paraya bunu almak ister misiniz diyor. Siz de evet diyorsunuz. Aldınız. Bu 10'da 400 yapın. Hemen geri dönelim. Dönelim. Yani birincisiye gitmemiz gerekiyor. İtemler var. Neyse, neden buldum ki? Dolar neyse. Bunlardan olmaz inşallah. Neyse. Yine Port Town'a geri dönüyoruz. Çünkü gitmemiz gerekiyor birinci Sea'ye. İtemler dediğim itemleri göstereceğim. Nereden çıktığını. Hemen birinci Sea'ye tekrardan dönelim. Ben burayı göstermeyeceğim size. 10 saniyenin bir ben gelip geleceğim. Geldim. Birinci Sea'ye gelmeniz gerekiyor. <clears throat> Eğer gelmezseniz bu eğitimi alamazsınız.
Tabii ki de ilk önce arkadan gitmeliyiz. Çünkü Prison'ı bulalım ilk önce ben. Hemen Prison'a gitmem gerekiyor. Böyle hızlıca. Aha da Prison orada. Prison'un tam solundan gittikten sonra aha da şu ortası. O ortaya gitmeniz gerekiyor. Tam ortası. O ortaya giderken iki tane yer görürsünüz zaten bir yıl sonra gelmiş olursunuz. Geldiniz. Sonra bu girdabın içine atlıyorsunuz. Sualtı şehrine geldiniz. Arkadaşlar her pişman olsun. Bunlardan çıkıyor işte. Peki. Arkadaşlar bundan çıkıyor. Bir de isterseniz bundan da kesebilirsiniz. Şansları aynı çıkıyor şansları. Bunları da kesebilirsiniz. Biraz uzun sürecek. Buradan fishtail düşüreceksiniz ama 20 tane olması gerekiyor. Başka bir yerden fishtail düşüremezsiniz. Ben verdiğim için gözükmüyor şu an fishtail. Bir çıkartayım. Çıkarttığımda göstereyim size. Ama yani bunlardan çıkıyor. İki tanesinden de kesebilirsiniz. Ama boss'tan çıkmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aha hadi bunları kestiniz. 20 tane bunlardan toplayacaksınız. Sonra ise boss sonra ise magma ekmeniz gerekiyor. Fishtail bu arada düşme şansı 20-25, yani 10 da olabilir. Yani düşük şansa çıkıyor. God human'da almak o kadar kolay değil dediğim gibi. Şunu manueli fullleyeyim, biraz kasacak ama. Ha, da oradaymış. Neyse, hemen gideyim.
Bu arada arkadaşlar 2328 level oldum. Bakarsınız. Yani bayağı bir uğraştım. God Human için, Soul Guitar için, Soul Guitar almak için 2300 level olmanız gerektiğini söyleyeyim yani. Ama nasıl alındığını göstermem biraz uzun sürer. Çünkü arkadaşlar ben de yapamıyorum. Yapamıyorum. Ben de videolardan bakıyorum yani. İlla bir tane videodan bakarım. Bakıyorum yani. Aslında ezberledim de biraz. Zor yine de. 5 şarjım kaldı. Arkadaşlar Hot and Cool'da çıkıyor, yani soğuk ve sıcak adası. Sarmaşıklı adaya geldiğinizde direkt oradan, evet, sonra gidiyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Oradan gidelim. Hemen geldik Magma köyüne. Magma köyüne geldik. Buradaki her NPC'den çıkıyor. Sadece boss'tan çıkmıyor yine. Bunlar olsun, hepsinden çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Yani ben çıkartamıyorum ama onlardan çıkıyor. Ben çıkardım. Böyle onları keseceğiz. Bunlardan da 20 tane toplamanız gerekiyor. Topladığınızda tabii ki de geri dönüyoruz. Pirate starter olan yere. Sonra gidiyoruz ikinci Sea'ye. Birinci Sea'deki itemler bunlardı. Şimdi ikinci Sea'ye gidelim. Orada bir tane daha item toplayacağız. Yani sadece bir tane item. Onun ismi de Mystic Droplet. Ben ondan 10 tane gerekiyor. Ben harcadığım için, yani aldığım için 17 tane vardı. 10 tanesi gitti. 7 tane kaldı. Şimdi ikinci Sea'ye gidiyoruz.
Yani gördüğünüz gibi alması biraz, yani biraz dediğim bayağı bir zor. Bazı itemler rare, bazı itemler de rare. Birisi mesela epic. Yani bir dakika. Ben neden şey yaptım? Bu arada bu üçüncü, yani bu Spike Train'i göstereceğim bir videoda. Bu videoda gecikmez diye düşünüyorum. Yani yarına falan atarım belki. Geliyorsunuz arkadaşlar. Video devam edelim. Geldiğinizde aha da buradan gidiyorsunuz. Düz yer. Düz gidiyorsunuz. Ay gidemiyorum. Dondu. Tamam. Hemen geldik arkadaşlar. Hot and Cool dediğimiz yer. Şu sarmaşıklık olan yerin. Hemen gidelim. Şurası. Şu zombilerin olduğu aha da şurası işte. Gördüğünüz herhalde. Ama neyse, şimdi bizim gideceğimiz yer başka bir yer. Burada bir tane adam vardı, onu kestim. Aha da bu kuru kafalı adaya gitmeniz gerekiyor. Gidiyorsunuz böyle. Arkadaşlar bu arada ben size dedim ya o Şokun falan 400 diye. Onlar 400 olması gerekiyor çünkü Sharpman Karate 400, DA Seti 400, Electric Claw 400, Dragon Talon'u 400, bir tane daha vardı. Electric Claw'ı 400 yaparsanız yapmak için de zaten o 3 stili 400 yapmanız gerekiyor. Sonra o 3 stilde 400 yaptıktan sonra Ha, 13 stil değil. Yani biraz zor diyor. Aha da buraya geldik. Şimdi o iki şarjım kaldı. Aha da Mystic Droplet düşüyor bunlardan. Alttan düşmüyor. Biraz zor düşüyor alttan. Ha, oyun kasıyor da biraz. Çok kasıyor ya, pardon. Tamam, yüklendi. Aha da bunlardan çıkartabilirsiniz. Hatta bana bir tane bile düştü. Ben şuradan keseceğim. Bir dakika, bir dakika. Uzun sürecek ama benim şarjım da bitiyor arkadaşlar. Ne yapalım? Nasıl? Arkadaşlar, devamı gelecek bu videonun. Ben şarja takmam gerekiyor. Görüşürüz ve bay bay.